Değerli izleyicilerimiz, Danimarka'dan bir haberle yayınımıza devam ediyoruz. Danimarka'da biliyorsunuz vizon hayvanlarında koronavirüsün mutasyona uğradığı, hayvandan insana geçtiği tespit edildi. Ve yaklaşık 17 milyon vizon uyutuldu. Bununla ilgili olarak değerli izleyicilerimiz, Gıda Bakanı Jensen istifa etti. İstifa kararını bakanlığın internet sitesinden duyuran Jensen, parlamentodaki partilerin çoğunluğunun desteğini yitirdiğimi düşündüğümden dolayı başbakana hükümette bakan olarak görev alamayacağımı söyledim. Jensen istifasını yeterli bulmayan muhalefet partileri yasal dayanak skandalında başbakanın da rolünün olduğunu, başbakanın istifa etmesi gerektiğini söylüyorlar. Bildiğiniz üzere değerli izleyicilerimiz, çok konuşulmuştu bu konu. Vizonlar neden öldürüldü, uyutuldu diye tartışılmıştı. Ama ortada böyle bir gerçek varken de koronavirüsle ilgili bu hayvanların bu virüsü taşıdığı, bu hayvanlarda mutasyona uğradığı ve insanlara geçtiği ortadayken bunların itlaf edilmesinden başka bir yol yok. İnsandan insana geçiyor, yetmedi hayvandan insana geçiyor. İnsanoğlu daha kendisini tedavi edemiyor. Bir de hayvanlarda çıkınca Danimarka'da alarm durumuna geçirildi ve uzmanlar itlaf edilmekten başka bir yolun olmadığını söyledi ve siyaseten de böyle bir karar alındı. Ama muhalefette böyle tartışmalar olunca da Danimarka'nın bakanı istifa etmek zorunda kaldı. Mogens Jensen değerli izleyicilerimiz, Gıda Bakanı istifa etti. Almanya'da bildiğiniz üzere enfeksiyon hastalıklarıyla mücadele edebilmek için, daha hızlı mücadele edebilmek için bir kanun geçti meclisten, federal meclisten. Bununla ilgili olarak bunu protesto eden yaklaşık 20 bin kişi de Berlin sokaklarında toplandı ki yasak olmasına rağmen koronavirüs tedbirleri kapsamında bu yasanın keyfi olduğunu, hükümeti demokrasi dışı pek çok hakkı vereceğini iddia eden göstericiler ve muhalefet partileri de bu gösterilerde yer aldı. Polisle göstericiler arasında ciddi çatışmalar oldu ve bununla ilgili olarak da kamuoyunda Almanya'da uzun süre konuşuldu. Gözaltına alınan milletvekilleri de var. AfD'den, yani Almanya için Alternatif Partisi, biliyorsunuz bu parti faşist bir parti. Yabancıları pek haz sevmezler, haz da etmezler. O milletvekillerinin bu gösteriye katılanlar arasında milletvekilleri de vardı. Hatta bir tane milletvekili Karsten Hals bu gösteride değerli izleyicilerimiz polis tarafından gözaltına alındı. Bununla ilgili olarak da şöyle bir açıklama yaptı.
Polislerin kendisine maske takmadığı için uyarıda bulunduğunu, polise kendisini maske takma zorunluluğundan muaf tutan doktor raporunu gösterdiğini ancak üzerinde somut bir hastalık yazmadığı için raporun geçerli olmadığını belirtmişler. Polis kendisini itmiş, yere yatırmış ve ellerini arkadan kelepçelemiş, yüzünü asfalta yapıştırmış. Bir kuralı ihlal etmekten dolayı gözaltına alınıyorsun diyorlar ve dayak atıyorlar. Bakın bunu kim söylüyor? Almanya'nın bir milletvekili. Bazıları diyor ki Almanya'da işte bu tarz hukuksuz davranışlar olmaz. Alman polisi kanun çerçevesinde işlemini yapar. Tamam, kanun çerçevesinde işini yapar. Ben ona bir şey söylemiyorum. Ama Almanya'nın bir milletvekili beni polis yere yatırdı, suratımı asfalta yapıştırdı ve beni dövdü diyorsa burada bir problem vardır. Bakın bizim izleyicilerimiz içerisinde de maalesef bazıları bana diyor ki bu ülkede demokrasi var, sen abartıyorsun falan diyorlar. Bakın bizler olan haberleri anlatıyoruz. İnanın bana pek çok izleyicimiz de bize şunu söylüyor. Diyor ki ilk kez sizin sayenizde doğru haberleri alıyoruz diyorlar. Bizler bakın mümkün olduğu kadar gerçekleri anlatmaya çalışıyoruz. Ama bir olay olduysa da hiçbir olay olmadı görmezlikten gelemeyiz. İşte bak ben söylemiyorum bunu. Almanya milletvekili söylüyor bunu. AfD milletvekili Carsten Hils bu söylüyor. Beni yere yatırdılar. Dövdüler beni diyor milletvekili. Sonra kimliğini göstermişler. Aa demişler sen milletvekiliymişsin, bırakmışlar. E şimdi vatandaşı düşün. Hadi milletvekili bıraktılar bu milletvekilini. Bir vatandaşı düşünün bakalım. Başına ne işler gelecek? Bir düşünün bakalım. Irkçılık yok diyor bazıları bana. Var kardeşim, Avrupa'nın her noktasında ırkçılık var. Anlatacağım biraz sonra. Bakın bu olaylar oldu. Koronavirüsle ilgili, yani bu enfeksiyon hastalıklarıyla mücadele için çıkan kanunu değerli izleyicilerimiz protesto etmek için insanlar yaklaşık 20 bin kişi Berlin'de bir araya geldiler. Göstericiler daha sonra meclise gittiler. Federal meclise. Burada bazı milletvekilleri onların isimlerini ziyaretçi listesine yazdırarak meclisin içerisine aldılar. İlginç bir görüntü var değerli izleyicilerimiz. Bu göstericiler milletvekilinin referansıyla meclise giren göstericilerden bir tane kadın Almanya Ekonomi Bakanı Peter Altmaier'i görüyor. O sırada asansöre biniyor. Asansör beklerken ona adeta ağzına geleni sayıyor. Daha sonra bununla ilgili olarak da Almanya'da ciddi anlamda tartışmalar yaşandı. Federal Meclis'te bu tarz protestoların olmaması gerektiği, içeriye bu tarz insanların alınmaması gerektiğini söylediler. Bu tarz eleştiriler de basına yansıdı değerli izleyicilerimiz. İşte görüyorsunuz yani birileri bir şeyler yapıyor, birileri eleştiriyor.
Bunlar sonsuza dek olacak olan şeyler. Ama bizler bunu anlattığımızda birilerinin rahatsız olmasını da ben anlamıyorum. Yoksa biz hiçbir şekilde olmayan bir şeyi anlatmıyoruz. Anlatmak zorundayız. Bizim işimiz bu. Gazeteciyim ben. Hal böyleyken de değerli izleyicilerimiz işte görmezlikten gelip polyanacılık oynayamayız. Hiç kimse kusura bakmasın. Şimdi Fransa koronavirüste bu mücadelede sınıfta kaldı. Hepimiz bunu biliyoruz. Günlük vaka sayıları 50 binlere geldi. Yüz binlerce kişi koronavirüse yakalandı. Milyonu geçmiş vaziyette koronavirüse yakalanan hasta sayıları. Doktorlar isyan ediyorlar. Çünkü hükümet, Macron hükümeti koronavirüsle ilgili mücadelede başarısız. Macron böyle başarısızken Fransa kamuoyunu karıştırmak için, insanların bu başarısızlığını, kendi başarısızlığını örtmek için insanları İslam düşmanlığıyla, Müslüman düşmanlığıyla meşgul ediyor. Türkiye düşmanlığıyla meşgul ediyor. Biliyorsunuz Aralık ayında koronavirüs vesaire derken hiçbiri bunları saymayarak Fransız İslamı diye bir yasa çıkartıyorlar. Yani Fransız hükümeti ne derse ona göre İslam'ı yaşayacaksın. Bunun adı Fransız İslamı. Yön veriyorlar. Kendilerince böyle bir hokkabazlık yapıyorlar değerli izleyicilerimiz. Yine yeni bir yasa çıkartıyor Macron. Polislerin fotoğraflarını çekmek yasak. Bak basın özgürlüğü, insan hakları falan hiç hak getire yok öyle bir şey. Fotoğraf çekmek yasaklanacak. Bir yıl hapis, 45 bin euro da para cezası. Yani bir tane polisin fotoğrafını çektiğiniz olaylar sırasında, gösteriler sırasında adamın yüzünü kapatmadın. 45 bin euro bir yılda hapis cezası alacaksın. Nerede demokrasi, nerede insan hakları, nerede basın özgürlüğü? Hiç yok, yok, ortada gündemde yok. Yok öyle bir şey. Lafa gelince her şey tam takır ama kuru bakır. Şimdi koronavirüsle ilgili değerli izleyicilerimiz, Fransa rezalet bir halde. Çok sayıda vatandaşımız bize yazıyor. İlgilenmiyor hastaneler artık. Hastane, doktor bulmak olay Fransa'da. Ne oldu demokrasi, ne oldu sağlık sistemi? Hepsi yerlerde çöktü gitti. Ama şu anda Fransa'nın yaptığı bir şey var. O da İslam düşmanlığı. Camileri kapattılar, dernekleri kapattılar. Yani aklınıza gelebilecek her şeyi yapıyor Macron. Niye? Çünkü Yapılacak olan seçimlerde Fransız sağcılarının oyunu almak istiyor. Bunların hepsi siyasetçi oyunları. Hokkabazlık, başka hiçbir şey değil. Oy alacak diye Fransız sağcılarından onlara şirin görünmek için dernekleri kapattılar, camileri kapattılar, kültür merkezlerini kapattılar, insanları tutukladılar, yurt dışına çıkardılar, sınır dışı ettiler. Her şeyi yapıyorlar şu anda. Niye? Oy alacaklar. Şimdi Fransa'da koronavirüsle ilgili mücadele devam ederken bir de kuş gribi paniği yaşanıyor. Fransa'nın Yvelines kentinde değerli izleyicilerimiz bir tavuk çiftliğinde kuş gribi vakaları tespit edilmiş vaziyette. Uzmanlar durumun ciddi olduğunu, bir an önce önlem alınması gerektiğini de ifade ediyorlar. Ulusal çapta kuş gribi paniği de koronavirüsten sonra yaşanıyor değerli izleyicilerimiz. Fransa böyle bir işin içerisine girdi. Şimdi bu koronavirüsle ilgili bu kuş gribinin bir bağlantısı var mı yok mu bilinmiyor henüz değerli izleyicilerimiz. Maalesef demokrasi demokrasi diyorlar. Bakın Fransa'da Müslüman olmak potansiyel bir terörist olarak görülüyor. Gelinen nokta bu. Müslümansan seni terörist olarak görüyorlar. Macron'un yaptığı bu. Ben insanları söylemiyorum. O halktan bahsetmiyorum. Ama siyasetçiler oy alabilmek için Müslümanları terörist olarak gösteriyorlar şu anda. Maalesef. Maalesef, maalesef.